Bu bildiğiniz sıradan Minecraft dünyası. Ve bu da her bloğun tam on kat daha büyük olduğu devasa bir dünya. Bugün bu dev adada hayatta kalmaya çalışacak ve normalden çok daha zorlayıcı bir yolculukla End'e ulaşıp Ender ejderhasını yenmeye çalışacağız.
Şu dünyanın büyüklüğüne bakar mısınız? Devasa. Bu arada evet hastayım. Temmuz'un ortasında nasıl hasta olduğumu sormayın çünkü inanın ben de bilmiyorum. Şimdiden geçmiş olsun yazan herkese teşekkürler. Her like bir geçmiş olsun. Hiç vakit kaybetmeden gelişmeye başlayalım. Şu ta uzaklarda ağaç var da o tarafa kadar nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok. Şurada odunlar var toprağın içinde. Onları kazarak başlayabiliriz. Şu anda yapabileceğimiz en mantıklı şey bir tane kürek. İçerideki toprak parçalarını kazarak yukarıya çıkabiliriz. Bu arada aralarda altın, kömür falan da var. Onları da toplayalım hızlıca. Sonunda bir yukarıdaki bloğa çıkabildik. Karşımızda bir tane devasa köy evi var. Bu kapıyı açabileceğimizi zannetmiyorum. Ha, köylü var şurada. Bu devasa dünyada tek olmadığımı öğrenmek güzel. Şurada da bir tane köylü var. Bunlarla takas yapabilir miyiz? Öğreneceğiz. Abi ben bu merdivenden nasıl çıkacağım şimdi? Hastayım bir de. Hasta halimle bu kadar uğraştırmayın beni. Bu arada size harika haberlerim var. Çok beklenen Attack on Titan Part iki videosu yakın zamanda gelecek. Hasta olduğum için şu anda çekemiyorum. Sesim düzeldiği gibi çekeceğim. Köylü abim, girişi nasıl açacağız? Bu kapıya sağ tıklayamıyoruz. Sanırım kırarak geçeceğiz. Siz bu dünyada ne yapıyorsunuz?
Ne bileyim abi.
Sonunda kapıyı kırabildim ya. Ana köylü düştü içeride. Yataktan attı şu üstte. Aa, zombi köylüymüş. Elinde demir kürek var, o demir küreğe ihtiyacım var. Bu arada şurada sandık görüyorum. Öncelikle şu abimizi halledelim. Acaba aşağı atlar mı? Bunlarda o beyin yok. Aynen atlayacak kafama. Lütfen demir küreğini düşürür müsün? O çok lazım bize. Ve tabii ki düşürmüyor. Bakalım sandıkta ne var? Oha, bu balta ne? Devasa dünyaya böyle bir balta yakışırdı zaten. Elimizde nasıl duruyor? Şunun boya bakın. Acaba ne kadar blok kıracak? Bir tane tahta kıralım bakalım. Oo, tahta kırmadı. Onun yerine her tarafı patlattı. Tüm kapıyı, evi falan yok etti. Keşke patlattığın şeyleri envanterime getirseydin. Bir de sağ tıklayalım. Belki sağ tıklasam bir şey yapar. Hayır, sadece patlama yapıyor. Güzel. Bu devasa dünyada kullanabileceğimiz bir eşyamız var artık. Bu arada duvarlar full kömürden oluşuyor. Bir tane bile taş göremedim. Hala tahta eşyalar kullanmak zorundayım. Ah, nefesim bitti. Hasta hasta video çekmek çok zormuş ya. Bir sonraki bloğa çıkan merdiveni şöyle yamuk yaptım çünkü çok inçik yapacağız gibi gözüküyor. Daha iki tane gideceğimiz ev var. Bu arada map'in linkini açıklamaya koyuyorum. İsteyen arkadaşlar oradan indirip oynayabilirler. Daha Nether boyutu var, End boyutu var. Onlar da devasa. Ender Dragon'la kapışmak çok zorlayıcı olacak. O kulelere falan nasıl tırmanacağım bak şu an düşünüyorum da. Burası iş alınabilen bir eve benziyor. Şu çiçekler falan. Aha, gold bloğu. Yeni fark ediyorum ama bunun için demire ihtiyacımız var. Tamam, demiri bulduğumuzda gelip şu goldları alacağım. Bu arada sürüyle iskelet falan var şurada. Şunları bir öldürelim bakalım. Durun durun. Kavga başladı. İskelet. O bir buçuk kalbi var. Oğlum patlama beni de öldürüyormuş. Ha, yok, ben iskelet tarafından öldürülmüşüm. İşte tam olarak bu yüzden çapraz merdiven yanmıştım. Çok fazla inip çıkacağız. İyi haber, patlama sadece bizi öldürmemiş, iskeletlerin hepsini de yok etmiş. Ayrıca kapının girişindeki odunları da yıkmış. Burası ne böyle, ben buradan geçemem. Her taraftan zombi, creeper falan geliyor. Ah, kılıcı var. Tamam, kavga istiyorsan gel kavga edelim.
Bu patlama hiçbir şeye zarar vermiyormuş ki. Sadece görüntü kirliliği ve odun katliamı. Tamam tamam, ben bu baltayı kullanmayacağım. Kendi tahta baltamızı kullanırız daha iyi. Aa şurada taş kesici var. Taş kesici bile yapmış adamlar. Aa yün var. Gece olmuştu. Yün arıyordum ben de. Şurada taş var mı? Artık ne olur taş bulabilir miyim? Devasa dünyada taş yok ya. Bir ara birazcık daha toprak toplasak iyi olacak. Dur gelme. Creeper dur. Ya bu devasa balta niye hiçbir işe yaramıyor? Creeper patladı. Oğlum durun. İçinde sünger varmış bu arada taş kesicinin. Ah tamamdır. Aa sandık var burada yine. Oo devasa bir kazma daha. Umarım sen güzel bir şey yapıyorsundur. Aa taş var bu arada, yeni fark ediyorum. Sonunda be. Ne oldu? Oyunum dondu. Ve bu arada bayağı hızlı kazıyor. Tamam, bu kazma bayağı kullanışlı şu anlık. Hızlıca bir tane yatak yapalım kendimize. Umarım yakında canavar var demez. Çünkü hiç yakın değil yani. Bayağı uzaktayız aslında. Tamam yatabildik, güzel. Köylerde olan meşale koyma yerini falan da yapmışlar. Bundan bir önceki videoda bir tane chunk'ta oynamıştım. Şimdi on x büyüklükte bir dünyada oynuyorum. Çok garip ya. Bu arada o videoyu da henüz izlemediyseniz sağ üstteki kartlara koyuyorum. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli bir videoydu. Girebileceğimiz son ev burada ama ondan önce gidip birazcık ağaçlara bakmak istiyorum. Ağaçları da güzel yapmışlar. Sonrasında da yeri kazarak maden arayacağız. Mini game oynuyormuş gibi hissediyorum şu anda. Nereden atlasam düzgün bir yere iniş yapabilirim. Umarım ölmem. Sanırım büyük baltayı kullandığımda bunun etrafındaki odunlar gitmiş. Neyse buraya kadar gelmişken birazcık tahta toplayalım ama normal baltayla patlayıp durma be. Ve son evimize de giriş yapıyoruz. Şurada kocaman bir okyanus var bu arada. Burada ne varmış? Aa şurada garip bir şey var. Bir tane de köylü var. Köylülerle hala takas yapamadım. Yatağımıza atlayalım bakalım. Normalde yataklara düştüğünüzde daha az hasar yiyorsunuz ama bu gerçek bir yatak değil. Sadece bir build. Şurada bir tane daha köylü varmış. Bu köylülerin elbet bir işe yaraması lazım ya. Bakalım bu şey neymiş? Yukarıya gösteriyor. Yukarıda bir şey yok ki. Aa gold jetpack diyor. Aa şey doluyor. F E ne oluyordu? Gaz doluyor. Gaz değil, <laughs> benzin doluyor. İşte enerjisi doluyor. Bunu kullanabiliyor muyuz? Sırtımızda zıpladığımda çalışmıyor. Oo bir dakika. Tamam, çalıştırmayı öğrendim. İşte şimdi bununla rahatlıkla seyahat edebiliriz. Yalnız bunun yakıtı hala dolmamış. on milyon yakıtı var. beş yüz otuz dokuz bin dolmuş. Biz bunu burada bırakalım. Hala yakıtı dolmaya devam etsin. Burada kömürler var. Buradaki köylü abi mi kullanıyor acaba? Harbi bu adam buraya nasıl çıktı? Bu kadar yükseklikteki bir şeye. Bu arada sen ne yapıyorsun oğlum orada? Yoluma çıkmışlar ya. Ya da aklıma daha mantıklı bir şey geldi. Direkt bunu yanımıza alalım. Biz maden yaparken bunun şarjı dolar. Aslında bir dakika. Şurada kömürler vardı. Gitmeden önce şu kömürleri de toplasak çok iyi olur. Belki yakıtı falan biter. Kendi kömürlerimizle doldururuz yakıtını. Artık End'teki kulelere nasıl çıkacağımızı biliyoruz ama yakıtımızı düzenli kullanmamız gerekiyor. Ortada kalmak istemem. Hazırsanız artık aşağılara doğru inmenin vakti geldi. Toplayabildiğim her şeyi topladım. Kömürümüz var, taşımız var, meşemiz var. Yemek bulamadım. otuz tane ekmekle nereye kadar gidebilirsek gidelim bakalım. Yaptıkları blokları en gerçekçi şekilde yapmaya çalıştıkları için birden fazla blok kullanmışlar. Normalde şu an tahtanın içinde gidiyoruz ama bir kazma almam gerekiyor. Bir kürek almam gerekiyor. Beynim yandı artık. Hangi bloğun geleceğini hesaplayamıyorum. Oh be, sonunda artık taş kısmına geldik. Sanırım her şeyi kazmayla kazabiliyorum. Hatta netherite kazmamızı alalım. Bu bir tık daha hızlı kazıyor. Lütfen demir çıksın artık. Yavaş yavaş maden kısmına giriş yapıyoruz. Hala demir göremedim. Oo, da, Allah'tan buraya düştüm. Her tarafta creeper var yine. Bu madenin büyüklüğü ne böyle?
Aa, şeyin, uçurumun kenarında sinsi atak yapıyor bana. Sanırım ben burada jetpack'imi kullanıp kaçmak istiyorum. Aa demir. Sonunda demir. O jetpack çok hızlı kullanılıyor. Bir dakika. Buna hala alışamadım. Yanında da bakır var ve içleri altın dolu. Lütfen demir var. Oğlum demirin içinde demir yok. Bu nasıl bir kandırmak? Belki içinde vardır. Buradan devam ediyor. Burada demir bulmamız gerekiyor. Başka nerede demir bulabilirim? Şurada su falan akıyor. Mağaranın derinliklerine ineceğim. Belki orada bulabiliriz. Burada da demir yok. Şurada su var. Aa, parlayan mürekkepler var içeride. Şurada bakırın devamı var. Belki bu tarafa doğru gidersek bir şey bulabiliriz. Yakıtıma da dikkat etmem lazım. Şurada ah demir. Demir aynen derin kaynağın içinde demir var. Sonunda be. Kendimi şuraya fırlatsam yeter. Hızlı bir iniş yapalım şuraya. Tamamdır. Yakıtımız ne durumda? Tamam, çok yakıt kullanmamışız. Öleceğiz. Kapat kendini, kapat kendini. Sonunda artık demirlerime kavuştum. Toplayabildiğimiz kadar demir toplamamız gerekiyor. Zırh, eşya, her şeyimizi demirle yapacağız. Büyük ihtimalle elmas bulamayız burada. Bu arada hazır aklıma gelmişken hemen şu jetpack şarj edicimizi de buraya koyalım. Madenlerimiz ısınırken jetpack'imiz de şarj olsun. Yalnız buraya koyacaktık kömür, tamamdır. Şarj olmaya başladı, güzel. Demirlerimiz de burada ısınıyor. Gitgide güçleniyoruz, güzel. Biz de o sırada boş durmayalım, yakıt toplamaya devam edelim. Bu arada jetpack'le hareket ettiğimizde acıkmıyoruz. Yemek sıkıntımızı da o şekilde çözmüş oluyoruz. Yani şu anda yemeğimiz kömür diyebiliriz. Yakıtımız olduğu sürece acıkmayız. Lan cadı summonlandı. Cadı ne arıyor burada? Uçurumdan aşağı gider misiniz? Yalnız şurada zombi vardı, bak bizi de aşağı atacaktı. Ayık olmak lazım. Demirlerimiz ne durumda? Bayağı bir ısınmış. Bunlardan hemen bir tane kalkan yapalım. Kendimizi koruyabileceğimiz tek şey şu anda kalkan. Ve tabii ki zırhlar. Tamamdır, resmi olarak full demir set olduk. Full demir eşya aldık. Artık gidebiliriz. Hemen şuradan her şeyimizi toplayalım. Jetpack'imizi takalım. Aa, jetpack taktığımızda ama zırhı çıkartmak zorunda kalacağız. İşte bu birazcık sıkıntı oldu. Şuradan aşağıya atlıyorum. Son anda jetpack'imi açacağım ve uçarak aşağıya güzel bir iniş yapacağım. Tüm oyun tek bir chunk'ta olduğu için, yani tek chunk dediğim bir adada geçtiği için on x büyüklükte. Büyük ihtimalle Stronghold da aşağı tarafta. Şuradan kazarak Stronghold'u aramaya başlayalım bakalım. La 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 dur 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 jetpack jetpack. Aha. Son anda var ya, jetpack olmasa yere düşecektik diyecektim. Kütüphaneye düştük. Şuraya bakın, çok güzel gözüküyor. Bu arada fark etmişsinizdir, uzun zaman sonra ilk kez shader'sız oynadım ama shader'la çok garip gözüküyordu. Şu anda gerçekten büyük bir Minecraft gibi gözüküyor. Şurada devasa sandıklar var. Umarım içlerinde devasa lootlar vardır. Stronghold'un devamı da şuradaymış. Yalnız bu sandıkları açamıyoruz ki. Sandığın üstünde sandık mı var, ben mi yanlış gördüm? Sandıkception. Ana sürüyle Golden Apple. Devasa Golden Apple diyor da envanterimizde yer yok. Şu devasa baltayı atsam mı? Kaç vuruyormuş? on atak damage'i var. Hem fena vurmuyormuş. O zaman kazmayı atalım. Onun yerine Golden Apple'ları alalım. Bu arada Golden Apple'lar stacklenmiyor. Bu çok kötü. Envanterimizde sürüyle yer kaplayacaklar şimdi. Bu arada sandığın içi boş. İçinizde kalmasın. Kırıp baktım. Burada bir tane daha sandık var diyecektim. Tam da şurada. Hıp hızlı gitmem gerekiyor oraya çünkü çok fazla yakıt harcıyoruz.
Oha, yüz bine yakın yakıt harcadım buraya gelmek için. Bunun içinde ne var? Kılıç çıktı işte sonunda be. Bunu alalım çünkü bu güzel bir şeye benziyor. Şu taş kazmamızı atalım onun yerine. Bizim bir yerde durup jetpack'imizi şarj etmemiz gerekiyor. dört yüz bin yakıtımız kaldı. Hiçbir güç bu merdivenleri bana çıkartamaz. Jetpack'imin tüm yakıtını harcamam gerekse bile burayı uçarak çıkacağım. Bu arada devasa Stronghold çok güzel gözükmüyor mu? Tabi her tarafta mob var. Şu devasa kılıcımızı kullanalım. Oo, savurduğumda önümdeki her şeyi öldürüyor. Şuradaki mob ordusunu da deneyebiliriz. Bir de F beşte bakalım şöyle jetpack, devasa kılıç, acayip güzel gözüküyoruz. Şöyle vurdum bir tane. Şuna bakın, önümdeki her şeyi silip süpürüyor. İşte devasa eşya dediğim böyle olacak. O baltayla kazma birazcık işsizdi. Oh, demir kapı. Abi demir kapıya demir koyarsın ya. Sadece diorit yapmış. Ay, Enderman, Enderman nereden geldin sen? Ay kafiyeli oldu ha. Enderman, Enderman nereden geldin? Tek attım bu arada Enderman'e. Envanterimde yer kalmamış. Şu Ender Pearl'leri toplayalım, ihtiyacımız olacak. Şunun da gözüne bakalım, hemen gelsin yanımıza. Hemen de nasıl geliyor? Yarım kalbim var. Nasıl vurdu öyle? Ama gerçekten Enderman bulmamız iyi oldu. Bu arada bu devasa kılıçla ne öldürsem içinden harika loot düşüyor. Kaç tane Ender gözümüz oldu? Tabi envanterde hiçbir şey göremiyoruz ki. üç tane var sanırım. Golden Apple'ların arasından görebiliyorum. Şimdi en zorlu kısma geldik. on x bir dünyada Stronghold arayacağız. Gerçekten çok zor olacak. Şu kapının arasından jetpack'le hızlıca geçelim bakalım. Tamam bak, bu odanın çıkışı yok. Bu odayı direkt eledik. Tahta kapının olduğu odadan gitmeyeceğiz. Şurada da geçiş var. Sağ mı sol mu? Ben sağ T X'i seçiyorum şu anda. Şuradan bir geçelim bakalım. Aa, sandık var. Ama bunun üstünde sandık yok ki ya. Belki içinde bir şey vardır. Kandırıldık abi ya. Bunun içi de boş. Bu arada jetpack'imizin yakıtı bitti bitecek. Hemen bulmam lazım şu Stronghold'u. Yine şu çeşmeli odayı bulduk. Hazır çeşmeyi bulmuşken yanımıza birazcık su alsak iyi olacak. Ama sağ tıklayamıyorum çünkü kalkan varmış. Benim beyin gitti iyice arkadaşlar. Jetpack'imin şarjı bitti. Jetpack şurada birazcık şarj olsun. Biz de şurada doğan iskeletlerden kasabildiğimiz kadar ok kasmaya çalışalım. Zaten tek vuruşla etrafımızdaki her şeyi kesebiliyoruz. Ne kadar okumuz oldu artık bu envanterde hiçbir şey göremiyorum. Sadece kılıç var envanterde. yüz kırk beş bin bence şu anlık yeter. Hemen gaz istasyonumuzu da alalım yanımıza. Kömürlerim kaldı, bunlar çok değerli. Bir dakika. Jetpack'imi takıyorum ve şuradan devam ediyorum. Gitmediğim bir burası kalmıştı sanırım. Ana, Stronghold buradaymış. Keşke gelseymişim buraya. Bu arada spawner da var. Acaba spawner'ın içinde ne var? Sürüyle zincir görüyorum. Ençli yayı olan bir tane iskelet doğdu. Aa, Stronghold. Öncelikle şuradaki iskeletleri bir halletsem iyi olacak. İçinden tabii ki yay düşmedi. Burada niye bu kadar fazla iskelet spawnlandı bir anda ya? Bu arada şu spawner'a bakın, kaç tane var? Dörtlü şurada var. Altında sekiz, sekiz, on altı tane spawner var. Şu gümüşçünlere bakın. X P farmına döndü burası. Çüş. Bu nasıl bir portal ya? Ben bu kadar büyük bir portal görmedim hayatımda. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on tane portal frame'i var. Ve hepsinde on tane var. Ben bunu nasıl açacağım? Jetpack'le uçup küçük bir matematik yapmak istiyorum. Lava düşmeyelim de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on çarpı on yüz Tane göz mü yapacağım ben? Böyle bir şey olamaz. Daha Nether'a bile gitmedik. Nether'a nereden gideceğiz bu arada? Aa, şurada lav varmış. Tamam, şuradan portalı hallederiz de. yüz tane göz ne oğlum? O kadar blaze çubuğunu nasıl toplayacağım? Ya hasta adama böyle şeyler yaptırmayın. Neyse, bir ucundan başlamak gerekiyor. Gidelim şuraya. Biz portalımızı yaparken jetpack'imiz şarj olsun. Şuradaki tavuk mu şu? Bu nasıl tavuk? Bir şey diyeceğim. Moblar normalde devasa olmuyor. Niye bu böyle olmuş? <laughs> Tip ne oğlum? Da bu üzerime koşuyor. Evcil mi yoksa saldıracak mı? Bir şey diyeceğim, sanırım evcil bu. Sağ tıklasam üstüne binebiliyorum. Bu ne böyle? Keşke uçabilsen tavuk kardeş ya. Devasa evcil tavuğum var. Çok cursed duruyor. Bu ne böyle? Şu evcil garip tavuğumuzu şuraya park edip ben portal yapmaya gidiyorum. Sen burada kalabilirsin.
Kara geceler üzerime titreyen.
Hemen şuraya jetpack şarj istasyonumuzu kuralım. Neyse ki fazlasıyla kömür topladım da kömür toplamakla uğraşmama gerek yok. Burada şarj oluyor. Şimdi benim uzmanlık alanıma geldik. Portal yapma. Bu konuda gerçekten çok iyiyim, bilirsiniz. Ya hasta halimle ne yapıyorum ben burada? Portal yapmayı nereden bileyim ben ya? Speedruncı mıyım? Şu kadarcık portalı yapana kadar yakıt altı yüz bin dolmuş. Ama yeterli olacağını zannetmiyorum. Yakıtımız dolmaya devam etsin. Ben de gidip gerçek hayatta birazcık yatacağım. Çünkü Nether safhası için birazcık enerjiye ihtiyacım var.
A few moments later.
Tamam, bayağıdır dinleniyorum. Bir buçuk milyon yeter bize. Hemen jetpack'imizi takalım ve Nether safhasına geçiş yapalım. Ve her taraf çok kırmızı. Gözlerim acıdı. Zombi piglinler var. Aşağı taraf gözükmüyor. Acaba lav mı onlar? Hayır, chunklarım yüklenmiyor. Bu arada otuz iki chunktayım, yanlış anlamayın. Şöyle jetpack'le bir uçarak başlayalım bakalım. Aa, Enderman var. Bunları hemen toplayalım. Bizim kılıcımız nerede? Jetpack'in dolmasını beklerken arada gördüğüm Enderman'leri de topladım. yedi tane Ender Pearl'ümüz var ama yüz taneye ihtiyacımız olduğunu düşünürsek gördüğümüz her Enderman'in suyunu çıkarmamız gerekiyor. Bu arada kale bulduk. Yeni fark ediyorum. Önümüzdeki kaleye çıkmak için bayağı bir yakıt harcamamız gerekiyor. O yüzden hemen kökleyelim gazımızı. En üste kadar uçalım. üç iş günü içerisinde tepeye varabilecek miyim? Şu tuğlalar gözükmeye başladı. Tuğla diyorum işte. Şunun adı her neyse şu an aklıma gelmiyor. Sanırım geldik tepeye. Bir şey diyeceğim. Sanırım burası spawner. Böyle kat kat olan yer spawner olması gerekiyor. Aynen, spawner var. Burada da on altı tane spawner var. Tamam, blaze'leri hızlı toplayacağız gibi gözüküyor. Allah'tan devasa bir kılıcımız var da. Çıkan her blaze'i, bir dakika, jetpack'i kapatmam lazım. Çıkan her blaze'i tek kılıç darbesiyle öldürebiliriz. Of, bu ne böyle? Çok iyi olacak. Ama kılıçtan önümü göremiyorum. Öyle bir sıkıntım var. Abo durun. Sanırım şu devasa golden apple'lardan birini şimdi tüketmem lazım. Oy, sürüyle altın kalp verdi. Tamam işte bana gereken şey buydu. Hızlıca şunlardan birine bir tane vursam yeter. Sıçrama desteği falan da vermiş. Bayağı iyi. Beni burada gerçekten çok uzun bir mesai bekliyor arkadaşlar. yüz tane blaze çubuğu toplamak ne kadar sürüyor, haberiniz var mı? Söylemem lazım, tahmin ettiğimden daha hızlı topladım. Vurduğumda çıkan blaze'lerin hepsi ölüyor ve yaklaşık zaten her vurduğum saldırıdan En az minimum bir tane düştüğü için elli dalgada falan toplayabildim. elli bir oldu şu anda. Son çıkanları da öldürelim, sonrasında gideceğim. elli üç tane, bunu iki ile çarptığımızda yüz altı eder, fazlasıyla var yani. Aslında bir dakika, ne olur ne olmaz bir on tane yedek alacağım. Çünkü burada her şey büyük. Bir tane yedek almak yerine on tane yedek almak lazım. elli sekiz tane oldu. Birkaç tane daha toplayıp gideceğim. Bu arada şu efektler bitmek bilmedi diyecektim. Son yirmi saniyesindeymişiz. Neyse, en azından elli sekiz tane blaze çubuğu toplarken bize yardımcı oldu. elli dokuz taneyi de tamamladım, artık gidebilirim. Bir şey deneyeceğim. Bir daha da jetpack'i açmayı unutmuşum. Şuradaki zombi piglinlere bir tane vursam zaten tek atacağım. İçlerinden altın düşer mi? Abi tek attım ama bana yorumlarda şey demiştiniz. Eğer zombi piglinle tek atarsan etraftaki diğer zombi piglinler saldırmaz demiştiniz. Vallahi sizin yalancınızım. Gaz sıkıyor bir yerden. Gaz, jetpack'im var, gel sen de savaşalım. Böyle uça uça vuruyorum ve zaten tek vuruşta öldürebiliyoruz. Piglinler falan da var etrafta. Oh, Enderman, tamam. Endermanler burada spawnlanıyor. Şimdi de Endermanleri toplamakla uğraşacağız. Şöyle bir sıkıntı var. Ender incilerini iki ile çarpamıyoruz. Çünkü hepsinden bir tane gerekiyor. Blaze çubuklarını zaten ayırdığımızda iki tane Blaze tozu olduğu için elli tane toplamak yetiyordu. Bu demek oluyor ki daha fazla çalışmamız gerekiyor. Bu kuş çok yorgun bugün. Bunlar da son topluluk, ne oldu bilmiyorum ama kılıcım bozuldu gibi bir şey oldu. Ya da Enderman'lere total hasar vurmuyor. Kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane on altılık stack var. yüz küsür ediyor o da, tamamdır. Yeterince ender incisi de topladık. Şimdi buradan aşağıya atlasam bir şey olur mu olmaz. Zaten jetpack'imiz var. Buradan gelmiştik değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bir şey diyeceğim, aşağıyı göremiyorum yalnız. Ben korkudan jetpack'imi şimdiden açacağım. Oh, yere çok az kalmıştı. Bu arada şuna bakın, adamlar alevleri bile yapmışlar. Ne oluyor şu anda? Bizim portal ne taraftaydı? Ben yerini unuttum onun. Ha tamam, şu taraftaymış, gördüm. Şuraya doğru hızlıca bir uçuş yapalım. Artık bu kıpkırmızı yerden çıkmak istiyorum. Gözlerim acıdı ya. Öncelikle şuraya bir yatağımızı koyalım ve spawn point'imizi alalım. Abi her tarafta da zombi falan var ya. Aa bak, yine kılıcım çalışmaya başladı. Sanırım Enderman'lerin üzerinde çalışmıyordu. Hemen şuraya jetpack'imizin şarj istasyonunu da kuralım. Bayağı bir şeye gitmişti. Nereden geldin? Dur bir. Abi korkutuyorsunuz, yapmayın böyle şeyler bana ya. Kömürlerimizi de atalım. Jetpack'imiz burada şarj olurken bizim doldurmamız gereken sürüyle end çerçevesi var. Aynen buradalar. Öncelikle blaze çubuklarımızı çevirelim ve sürüyle ender gözü yapalım. Hayatımda hiç bu kadar ender gözü yapmamıştım. Ve matematiğimiz doğruymuş. Şu anda altmış dört ve elli tane var. yüz on dört tane ediyor bu. Şöyle doldurmaya başlıyorum. Aa, ne oldu? Beni bir yere ışınladı. Aa, doldurduğum gibi build şeklinde göz geldi. Envanterimde çok yer kalmadığı için blokları atmıştım da şöyle bir bakalım. Odun da falan yapmışlar. Aa, zümrüt falan da var içinde. Tamamdır. Bu şekilde hepsini dolduracağız şimdi. Lan şurada papağan uçuyor. Şunun ayaklara bakın. Devasa bir papağan var. Bu arada tavuk da vardı. Tavuğa ne oldu? Ya portalımı patlattı Creeper. Bu arada papağan yere inmişti, geri gitti. Papağan gel buraya. Aynen gel buraya. Ana üstüne bindim. La vuruyor bana bu. Dur, aşağı düşüyorum. Ya papağan kardeş, ayıp ediyorsun ya.
Ne demiş atalar, gördüğün her papağana binmeyeceksin. Tamam, patlayan portalımız çalışıyormuş, bir an çalışmayacak diye çok korkmuştum. Kaç tane gözümüz kaldı? dört tane kaldı ama onu da bir yedi iş günü içerisinde falan <laughs> tamamlarım. O kadar büyük ki map. Ve şuradaki de sonuncu portal çerçevemiz ve bunu da doldurduğum gibi portalın açılması gerekiyor. Açıldı mı? Bu portal mı? Bir dakika, bloklarım nerede? Durun. Ya iskelet dur bir. E, portal aç. Ha, bu, bu taraftaymış ya. Yönümü karıştırdım. Portala bakın. Devasa bir şey. Hemen jetpack'imi alıp gitmek istiyorum. Kaç şarjı dolmuş? Yine bir milyona yaklaşmış. Güzel. İstasyonu da yanımıza alalım. End'de doldurmaya devam ederiz. Tamamdır. Spawn point'imizi aldık. Kontrol edildi. Zombiye yumruk atıldı. Hadi end'e gidelim. Ve iniş yaptık. Her taraf pes pembe. Onu geçtim. Her tarafta Enderman var. Şunun büyüklüğüne bakın. Ejderhayla nasıl kapışacağım burada? Aa, ejderhayı da gördüm şurada. Öncelikle bir uçarak kulelere gitmek istiyorum. Zaten çok fazla yemeğim kalmadı. Her tarafa uçarak gitmem gerekecek. Kuleler yüklendi. Şu hale bakın. Jetpack olmasa imkansız benim buraya çıkmam. Bu orta boylu bir kule bu arada. Büyük ihtimalle şu en küçük kule, şu da orta boylu bir kule diyeceğim. Daha tepesi yüklenmedi bile. O derece büyük. İlk kulemizin tepesine çok az kaldı. End kristallerini bile devasa yapmış adamlar. Yalnız bunu nasıl patlatacağım? Ha, içinde küçük end kristali var. Tamam, mantıklı aslında. Dikkatli olalım. Buraya kadar geldikten sonra havaya uçmak istemem. Nasıl vuracağım ben buna buradan? Vurabilir miyim? Oo! Bak! Ne oluyor abi? Küçücük bir end kristali patlayacaktı. Her şey patladı. Anlaşılan daha dikkatli olmamız gerekiyor. İkinci end kristalimize geldik. Bu sefer daha dikkatli olacağım dediğim gibi. Patlatıp hemen jetpack'le uçacağım. Jetpack'imin şeyi hazır. Tamam, uçtum. Harbiden devasa bir patlama oluyor. İki kalple zar zor kurtuldum. Birazcık ender incisi toplasam iyi olacak. Çünkü yakıtım yetmemeye başlayacak bir zaman sonra. Bir sonraki end kristalimize geldik. Bu arada şu anda fark ediyorum. Bunun etrafı elmastan. Hemen şunları toplayalım ve kendimize elmas zırh yapalım o zaman. Tamamdır, kendimize elmas zırhları yükselttik. Hemen şuradan üçüncü end kristalimizi de patlatalım. Sonrasında şu kuleye ender incisi atacağım. Burası sonuncu kule mi? Aynen, yanımızdaki kule patladığına göre son kristalimiz bu. Çok fazla malzemem kalmadı. İki tane ekmek, bir tane golden apple ve bir tane ender incim var. Ve seksen sekiz bin yakıtımız kaldı. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Oğlum bu nasıl bir şans? Ender Pearl'ü kristalin içine attım. Yakıtım beni ortaya götürecek kadar yetse yeterli. Ha, tamamdır. Burayı da koşarım, hiç sıkıntı değil. Ender Dragon boss barı açıldı. Her taraf pes pembe oldu, yine gözlerim acıyor. Son beş bin yakıtımız. Tüm yakıtımı harcayıp sonra doldurmaya başlayacağım ve yakıtım bitti. Ejderhadan hoş geldin karşılaması kafamıza tükürdü. Hemen şurada jetpack'imi şarj etmeye başlıyorum. O sırada da ejderhayla kapışırız biz de. Sanırım birazcık jetpack'in şarj olmasını beklemem lazım. Çünkü buradan oraya yol yapmak çok uzun sürer.
Two thousand years later.
Hazır ejderha burada değilken hemen şuraya konmam gerekiyor. Şu köşede şarj istasyonumuzu kuralım. Ejderha beni aşağı atmazsın değil mi? Kesin aşağı atar bu beni. O yüzden kendime şuraya küçük bir yer yapayım.
Bak ben dedim. Vurdu gitti. Aa, inmiş yere. Şu devasa kılıcımla birazcık vurmayı deneyeceğim kafasına. La dur. Ah, ah, tamam. Hala şarjı var. üç bin yakıtım varken fırlattı beni. Tamam, şarj istasyonunu kurdum. Jetpack'i içine attım. Bu yine geldi burada. Kafasına vurmayı deneyeceğim de su kova. Oh, Golden Apple'ı yedim son anda Allah'tan. Keşke su kovasını da <laughs> bıraksaydım. Yukarı çıkmak şimdi birazcık zor olacak. Neyse ki zıplama desteği var. Şöyle zıplama desteğiyle birkaç blok koyarak çıkabiliriz belki. Aynen tahmin ettiğim gibi sekiz blokta buraya gelebildik. Ejderha bir daha gelsene sen buraya. Tamam, kanatlarına yaklaşma, kafasına vur. Güzel vuruyoruz. İyi haber. O da bize vuruyor. Kötü haber. Anladığım kadarıyla şu duvarlar birazcık az gelmiş. Bizi sürekli bir blokla fırlatıyor. Şuraları birazcık yükseltelim. Yine geldi bak. Tam da tahmin ettiğim gibi bu sefer bizi aşağı atamıyor. Zıplayıp biz onun kafasına vuralım bu sayede. Jetpack hala dolmadın mı? yetmiş bir bin olmuş. Minimum bir iki yüz bin olsun, sonrasında çıkıp ejderha ile havada kapışacağım. Ejder aşağıya indikçe bayağı bir vurdum. Canı yarıdan aza indi. Ama Golden Apple'ın etkileri geçmesine çok az kaldı. O yüzden jetpack ne kadar dolduysa kullanacağım. Ejderha gel buraya. Aslında jetpack'le ejderhayı kovalamak çok mantıklı değil sanırım. O yüzden durup şurada ejderhanın inmesini bekleyeceğim. Tamamdır, ejderhamız geldi, hemen arkasına geçtim. Bizi fırlatamaz da bu şekilde. Kılıcımızla hızlı hızlı vuralım diyecektim, yine kalktı gidiyor ya. Bir de tam şarj istasyonumun üzerine tükürdü, geri giremiyorum oraya. Sanırım bu son inişi kalkmadan öldürmem gerekiyor. Son vuruş. Sonunda on x büyüklükte bir dünyada normal büyüklükte bir ejderhayı yendik. Şuraya bakar mısınız? otuz iki ça- Aa, yüklendi. Tüm dünya yüklendi. Ender Dragon yumurtası da geldi. Ama bunun altına meşale bulamam ki. Şu dünyaya bakar mısınız? Nasıl büyük? Aslında teknik olarak burası dünya değil. Burası End. Her neyse, gerçekten çok eğlenceli bir map'ti. Dediğim gibi map'in linkini açıklamaya koyuyorum. Siz de bu devasa dünyada oynamak isterseniz oradan indirip oynayabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan geçmiş olsun yazan herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.